MasterChef'te haftanın 3. elenme adayı bakın kim oldu? Herkesi şok eden o olaylı konsey. Mavi takımdaki herkes mi planlı hareket etti? Öyle bir kişinin hakkını yediler ki herkes şok oldu. Kameralar karşısında da bu kadarına pes dedirttiler. Bu sefer gerçekten çok ayıp edildi. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım, sence bugün Erim'e haksızlık yapıldı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bugünkü dokunulmazlık oyununu mavi takım kaybetti. İlk iki dokunulmazlığı kazandıkları için daha hiç aday çıkarmadılar. Fakat bugün dokunulmazlığı kaybedince ilk başta bireysel dokunulmazlık oyunu oynandı. Alper kendini garantiledi. Şirin de mavi takım kaptanı olduğu için dokunulmazlığını kullandı. Geriye sadece 4 tane aday kalmıştı. Tüm oylar Eda ile Erim arasında toplandı. Fakat böyle şöyle bir sıkıntı var. Erim bu hafta çok başarılıydı. 2 tane yemeği günün yemeği seçildi. Ve geçirdiği en iyi haftalardan birisini geçirdi. Fakat takımı Erim'in adını ısrarla yazdı. Ve kimisi onu çok sevdiğini, bazıları yanlışlıkla yazdığını söyleyerek resmen insanların aklıyla dalga geçtiler. Ve bu kadarı da pes dedirtti. Bu haftanın ikinci elenme adayı Eda oldu. Fakat gerçekten mavi takım bu hafta oldukça çuvalladı. Yapılan açıklamalar çok talihsizdi ve MasterChef severleri oldukça sinirlendirdi. Arkadaşım, bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Düşünceni yorumlara yazabilirsin.